Herkese merhaba. Bugün Ezop masallarından bahsedeceğim. Ezop masalları. Bu genelde bir çocuk kitabı olarak daha çok çocuk edebiyatında, çocuk gençlik edebiyatında ortaya çıkmasına rağmen M.Ö. 500-600'lü yıllarda Ezop adında bir kölenin yazdığı bir eser. Aslında o dönemlerde yetişkinlere verilen nasihatler, yetişkinlere verilen bazı ahlak dersleri olarak değerlendirilmiş ama Rönesans'a kadar Avrupa'da aslında bu kitap, bu öyküler kulaktan kulağa sözlü dille herkese birbirine anlatırmış ve bunlarla sözlü edebiyat oluşmuş açıkçası Ezop masallarıyla. Ama daha sonra Rönesans'tan sonra çocuk pedagojisi üzerine yüklenilmiş ve çocuklarla alakalı bir kitap haline gelmiş. Günümüzde Türkiye'de de Ezop masalları çok fazla okunan kitaplar arasında. Şu an elimde görmüş olduğunuz kitap Can Çocuk Yayınları'ndan çıkmış bir kitap ve bu Can Çocuk Yayınları'nda arkasında yaş olarak da 8 olarak belirtiliyor şurada gördüğünüz gibi. 8, 9, 10 artı demiş. Evet, yani 8 yaşından itibaren bu kitabı okuyabiliyorsunuz. Hatta 31 yaşındayım, ben okudum, çok keyif aldım. Çok güzel bir kitap çünkü küçük küçük hikayeler barındırıyor içinde ve resimli bir kitap. Şöyle hemen ben kitabı size göstermek istiyorum. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi şöyle diyelim. Gördüğünüz gibi Ezop masalları diyor ve burada <clears throat> kitapta güzel resimlerle hemen gördüğünüz gibi bakın başlıyor kitabımız. Böyle tilki ve üzümler. Gördüğünüz gibi bakın okçu ve aslan, kadın ve şişman tavuk. Küçük küçük hikayeler. Bakın işte burada başka bir hikaye gördüğünüz gibi. Küçük küçük hikayeler, yani aslında çocuklara okumayı da sevdirecek bir şey. Çünkü hani kısa kısa hikayeler barındırdığı için mesela çok çabuk okumaktan sıkılabilecek bir çocuk bu küçük hikayelerden en azından yarım sayfa, belki de üçte biri, sayfanın üçte birini okuduktan sonra çocuk şöyle diyecek. Aa, ben kitap okudum. Bir tane hikaye okudum. Bu şekilde bir hikayeyle gün içerisinde çocuğa bunu sevdirebiliriz. Çünkü birbirinden bağımsız olduğu için ertesi günde başka bir hikaye. Sonra çocuk zaten keyif alacağı için 2'ye, 3'e, 4'e, 5'e çıkaracaktır gün içindeki hikaye sayısını. Bu kitabın sayfa sayısı 140 sayfa. Şu anda gördüğünüz gibi 140 sayfalık bir kitap ama dediğim gibi koca koca yazıları ve resimleriyle gayet okunur bir vaziyette. Benim altını çizdiğim burada birçok hikaye var ama benim altını çizdiğim 20-25 tane hikaye vardır. Yani bunların 5'ini 6'sı beni çok etkiledi, hoşuma gitti. Hatta bazı hikayeler çok ilgimi çekti yani. Nasrettin Hoca'ya yüklenmiş bazı hikayeler de olduğunu gözlemledim. Bir ikincisi bu kitaplardan Herodot ilk tarihçi bahsediyor. Bu Batı Grek'te, yani Antik Yunan'da bahsediyor. Ezop masallarından bahsediyor Herodot tarihinde. O dönemden bu yana bu kitaplar böyle Batı'da çok önemli hale gelmiş. Günümüzde Türkiye'de de okunuyor. Yani Ezop masalları dendiği zaman Ankara türküleri gibi hani bir yer <laughs> belirtmiyor Ezop. Ezop adamın adı. Adamın adı Ezop. O dönemde yaşamış bir adam ve böyle hayvanları konuşturmuş, fable yapmış. Devamlı böyle hayvanlar var. İşte aslan var, tilki var, birçok işte karga var, kuş var. Bunlar hep birbirleriyle böyle sohbet halindeler, bir muhabbet halindeler. Bu muhabbetlerinden de bize böyle dersler veriyorlar. Yani insanoğluna şöyle bir ders vermiş oluyorlar. Şimdi ben Birkaç tane size hikaye buradan okumak istiyorum. Örneğin benim hoşuma giden hikayelerden bir tanesini seçelim. Çocuk ve Kurt. Yüksek bir kayanın üzerinde oturan bir çocuk aşağıdan bir kurdun geçtiğini görünce fırsat bu fırsat deyip kurda küfürler eder. Hakaretler yağdırır. Kurt çocuğa döner ve seni korkak seni. Eğer beni kızdırdığını sanıyorsan yanılıyorsun. Çünkü o küfürleri cesaretinle değil, üzerinde durduğun kayaya borçlusun der. Yani burada belli mevkilere gelmiş insanların birilerine hakaret etmesi işte mesela kötü bir şey. Çünkü o bulunduğu koltuğa güveniyor, sığındığı işte o dayanağa güveniyor gibi. Bununla mesela bu hikayeyi okuduktan sonra çocukla bununla ilgili hani ne anladın bundan? Bak ben bunu anladım, ben şunu anladım, sen ne anladın gibi böyle sohbetler de edilebilir. Kitap böyle interaktif bir şekilde de gidebilir. Çünkü hikaye kısa, muhabbeti uzun ama yani hani içerdiği mesaj çok önemli. Bu kaya ne anlama geliyor mesela sence diyebilirsin. Çocuk öyle bir şey der ki hani senin o düşündüğün koltuk aslında bambaşka bir yere evrilir. Aa evet ya böyle de olabilir dedirtebilir çocuk yani. Çocukları biraz daha böyle açmak gerekiyor. Şimdi gene mesela hoşuma giden çok güzel bir hikaye var. Mesela bu hikayeyi de sizinle paylaşmak istiyorum. Gıcırdayan tekerlekler. Öküzlerin çektiği yük arabası engebeli bir yolda giderken tekerlekler gıcırdayıp büyük gürültü çıkarmaktadır. Bunun üzerine sürücü tekerleklere şöyle bağırır. Bütün işi yapan bu hayvanlar sesini çıkarmazken sizler neden inliyorsunuz? Ve altında da böyle hani kısadan hisse diye şöyle küçük bir cümleyle olayı özetlemiş. En çok bağıranlar her zaman en çok canı yananlar değildir. En çok bağıran kişi en çok acı çeken anlamına gelmiyor. Bazı insanlar acılarını içlerinde yaşayabilir. Tıpkı bu öküz gibi. 8-9-10 yaş için uygun görmüş Can Yayınları bu kitabı ve resimleri de gayet güzel görünüyor. Bir hikaye daha okuyacağım. Bu hikaye de çok hoşuma gitti benim. Dişi Aslan. Hayvanlar bir araya geldikleri bir gün aralarında bir tartışma başlar. Konu hangi hayvanın daha fazla çocuk doğurabileceğidir. Hep birlikte dişi aslana giderler ve ona danışırlar. Sen kaç çocuk doğurabiliyorsun diye sorarlar aslana. Bir diye yanıt verir aslan. Fakat ben aslan doğururum. Yani nitelik nicelikten önemlidir değil mi? Yani ben aslan doğururum. Sen istersen 30 tane fare doğur yani. O yüzden gerçekten niteliğin nicelikten önemli olduğu, çokluğun aslında hiçbir anlama gelemeyebileceğini çocuğa anlatabiliriz yani bu anlamda. Yeter ki aslan olsun. Aslan ol, bir tane ol. Bunu anlatabilmek çok güzel bir şey bence. Bu kitap küçük küçük hikayelerden oluştuğu için bu kitapların küçültülmüş hikayelerini İngilizce olarak da bulabilirsiniz internet üzerinden. Çünkü artık çok yaygın bir, yani bu bir klasik olduğu için çok fazla internet üzerinden PDF'ini bu kitabın bulabilirsiniz İngilizce olarak. Çocuklar Türkçesini okuduktan sonra mesela bu hikayenin, okuduğu, beğendiği bir hikayenin İngilizcesini de bulabilir. Hem bunun şeyini, klasik olan yetişkinler için olanını ben linkini, PDF linkini indirebileceğiniz onu aşağı bırakıyorum. Hem de böyle çocuk için, çocuklar için yazılan şeyini de aşağı bırakıyorum. Yani bir Ezop masalını bir tartışırsınız, görüşürsünüz. Ondan sonra da çocuk bununla alakalı sevdiyse hikayeyi ve derinleştirdiyse içinde, sonra bunun İngilizce olarak da çalışmasını yaparsa çok daha güzel olabilir. Son bir hikayeyle, son bir fable'la hikayeyi bitirebiliriz. Gerisi size kalmış diyorum. Aslan, Koyun, Kurt ve Tilki yine çok sevdiğim bir hikaye bu. Aslanın biri bir koyunu yanına çağırıp nefesinin kokup kokmadığını sorar. Evet diye yanıtlar koyun. Aslan bu yanıta kızar ve koyunu oracıkta parçalar. Daha sonra kurda seslenip yanına çağırır ve aynı soruyu sorar. Hayır diye yanıtlar kurt korkudan. Ancak o da yağcılık yaptığı için aslanın gazabından kurtulamaz. Sıra tilkiye gelmiştir. Aynı soru tilkiye de sorulur. Tilkinin yanıtı şöyle olur. Üzgünüm, üşütmüşüm biraz. O yüzden burnum koku almıyor. Akıllı kişi tehlikeli durumlarda konuşmaz. Ya evet dese de ölüyor, hayır dese de ölüyor. Gördüğünüz gibi tilki çok güzel bir şekilde bize bir ders vermiş oluyor. Ve yine son olarak bu son, kesin son. Bir gün aslan, eşek ve tilki birlikte avlanmaya giderler ve avladıkları her şeyi paylaşma kararı alırlar. Büyük bir geyiği öldürdükten sonra sıra paylaşmaya gelir. Aslan eşeğe geyiği üçe bölmesini söyler. Eşek geyiği üç eşit parçaya böler ve herkesin payını almasını söyler. Aslan öfkeyle eşeğe saldırır ve hayvancağızı oracıkta öldürür. Daha sonra tilkiye döner ve bu kez tilkiden geyiği paylaştırmasını ister. Tilki küçücük bir parçayı kendine ayırır ve geyiğin kalanını aslanın önüne koyar. Sevgili dostum der aslan. Bu kadar eşit bölmeyi nereden öğrendiniz? Eşeğin yazgısından diye yanıtlar tilki. Evet, kendi hatalarınızdan ders almaktansa başkalarının hatalarından ders alın. İşte bu adaleti nereden öğrendin? Eşekten öğrendim. Eşek <laughs> o akıbete uğradığı için. Gerçekten keyif alacağınız, yetişkinlerin keyif alacağı, çocukların çok şey öğreneceği önemli bir kitap. Ezop Masalları en azından burada olması gereken bir kitap olduğunu ben düşünüyorum. Ve resimli olması beni en çok hoşuma giden yanıydı. Çocuk kitaplarında çok küçük de olsa resim hoş oluyor, güzel oluyor. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yine bir başka videoda sizlerle beraber oluruz inşallah. Görüşürüz.